Hep ha, merhaba Creeper fanları ve arkadaşlarım. Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber hayır, Aptoide'de nasıl indirir yok. Yani onu göstermiştim zaten. Şimdi şu Minecraft'ın tam yani bilgisayar sürümünden bile önce gelen bu Aptoide önceden indirdi ya sürümü göstereceğim. Aptoide yazıyoruz. Hadi çık. Çık evlat. Aptoide mu? Bakalım bu mu? Sonra başkasından gideceğim. Hadi bakalım. Aha bu. Bakın arkadaşlar. Oo, bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Bakın Picture'ın gerçek sürümü. O şey ya çok güzel bir uygulama. Oo, WhatsApp da çıktı la. Oo, Pokemon Go. Bu ne? Bunlar çok saçma. Zombi saldırısı. Sonra Avantar Partis bilmem ne bilmem ne. Indus Running, Zombie Tsunami, Tablet. Bu arada arkadaşlar Zombie Tsunami güzel oyun. Bizim şeyimiz buradan Aptoide'de yazacağız. Sonra gireceğiz en baştaki siteye. Buna tıklayacağız bakın. Yükle Aptoide'ye. Tamamen ücretsiz. Türk bakın. Dili değiştirebiliyoruz. Her neyse. Sonra indiriyoruz ya. Aptoide'ya girdik. Tararara. İyi, ben böyle video show'dan montajladığım için oraya dun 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 diye koyarım. Patlama efekti falan da çok güzel olur. 12 2 Git ya YouTube kardeşim. Şifreyi göstermedi galiba. Bir şifre girmemi gösterdi mi arkadaşlar size? Her neyse, şu Minecraft reisimize giriyoruz. Girişini göstereyim size. Minecraft kapa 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 kapa. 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 Kapasana. Ne oluyor? Şimdi sizin adınıza bir müzik açacağım. Az ses kısayım. İşte arkadaşlar şarkı açtım. Şimdi girişini göstereyim size. Sürümünü de göstereyim oluyor diye. Bakın oradan indirince oluyor. Bir de ücretsiz de indirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar girişe. Şu anda şarkıya kopuyorum. Şu an şarkı üstünde. Duramıyorum bu şarkı olunca.
Ama oturduğum yerdeyim şu anda arkadaşlar. Bekliyorum olmasını. Yani girişi böyle. Girince bakın böyle hani müziği indiriyor ya arkadaşlar veya bir peki. Öyle gözüküyor böyle. Şeyler doluyor, efsane ya. Bakın arka planda değişti. Ama bakın ayrı. Bir de başlama yok, başlamıyorsun. Ne arkanı gösteriyorsun? Selam ver bir lan. Evet. Bakalım bazıları kendini oba oturum aç diyor. Ben bilgisayarımdan da çekeceğim. Maze balına mürzin. Çok güzel çekiyor. Uzak odada olduğum için. Başkasının interneti kullanmıyorum, bizim interneti. Aha geldi. Bu mu? Ne işe yarıyorsa? 832. Aa, evet bakayım. X mi? X diye isim oldu. Nereye? He. Oo, yeni para türleri gelmiş ama ücretsiz almayla gelmemiş. 1020 mi? Oo, 70. Var ne değişmiş be oyun ya. Piksel piksel olmuş şeyler. Var ya oyun çok değişmiş ya. O kimse sonsuzluk zikranı, korkunç tehlikeler, hileli bulmacalar, ooo harika hazinelerle dolu. Rastgele oluşturulmuş zindanında arkadaşlarınızın yanında ya da yalnız başınıza savaşın. Sonsuzluk çekirdeğinin sınırını keşfedin ama arkanızı da kollayın. Buraya kadar söyleyeceğim yazıyor. 3 nokta bu anlama gelir arkadaşlar. Güle güle Creeper fanları ve takipçilerim. Bay bay. Ve takip etmeyenler de olabilir.